Alo, alo. Az önce ben de seni arayacaktım. Böyle konuşuyor olmamız tuhaf değil mi? Ama aslında düşündükçe ikimizin de en büyük ortak noktası şu. Sevdiğimiz kadınları kalbimizin tam ortasında taşıyoruz. Ve bu utanılacak bir şey değil. Aksine insanı insan yapan şey bu belki de. Ama bak, eğer Devran işin aslını öğrenirse, o düğün bir şenlik değil, bir felaket olur. Her şey darmadağın olabilir. İskender, senin yerinde olsam burada durmazdım. Çıkar, herkesin gözünün içine baka baka şöyle derdim. Kalbim belki yorgun, belki susuz. Ama sevdiğim kadını bir başkasının koluna bırakacak kadar da taş değilim. Çünkü o kadın sıradan biri değil, uğruna kendinden bile vazgeçebilecek kadar yürekli biri. Bu dünyadaki en kıymetli şey, o, onu sakın bırakma.